Rus haber ajansı TASS duyurdu. Azerbaycan ve Ermenistan ateşkes sağladı. Rus haber ajansı TASS, Ermenistan Dışişleri Bakanlığı'nın bildirdiğine göre Ermenistan ve Azerbaycan Dağlık Karabağ bölgesinde on sekiz Ekim saat sıfır sıfırdan itibaren insani ateşkes konusunda anlaştılar açıklamasını yaptı. Rus ajansının haberi Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı tarafından da doğrulandı. Rus haber ajansı TASS, Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki ateşkes sağlandığını açıklarken haber şu şekilde geldi. Ermenistan Dışişleri Bakanlığı'nın bildirdiğine göre Ermenistan ve Azerbaycan Dağlık Karabağ bölgesinde on sekiz Ekim saat sıfır sıfırdan itibaren insani ateşkes konusunda anlaştılar denildi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada geçici ateşkes kararının AGİT Minsk Grubu eş başkanı ülkelerinin devlet başkanlarının bir Ekim tarihli bildirisiyle AGİT Minsk Grubu eş başkanlarının beş Ekim tarihli bildirilerine dayanarak ve on Ekim tarihli Moskova bildirisine uygun olarak kabul edildiği bildirildi. Ermenistan ve Azerbaycan Moskova'da yapılan görüşmelerde on Ekim saat on ikiden itibaren geçerli olmak üzere Dağlık Karabağ'daki cenazelerin ve esirlerin değişimini öngören insani amaçlı ateşkes kararı almıştı. Ermenistan ordusunun ateşkesin üzerinden yirmi dört saat geçmeden Azerbaycan'ın Gence kentine füzelerle saldırması sonucu on kişi ölmüş, otuz beş kişi yaralanmıştı. on beş Ekim'de de Terter kentinde defin töreni için mezarlığa giden sivillere yönelik düzenlenen saldırıda dört kişi hayatını kaybetmiş, dört kişi de yaralanmıştı. Bugün Gence'ye füzelerle bir saldırı daha düzenlemiş, on üç sivil yaşamını yitirmiş, ellinin üzerinde sivil yaralı olarak enkaz altından çıkarılmıştı. Ermenistan Dışişleri Bakanlığı'nın ateşkes açıklaması öncesinde Rusya Dışişleri Bakanlığı tarafından açıklama yapıldı. Açıklamada Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov ve Ermenistan Dışişleri Bakanı ile telefon görüşmesi yaptığı ve bu görüşmede Dağlık Karabağ'daki durumun görüşüldüğü ifade edildi. Açıklamada görüşmeler sırasında Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan Dışişleri Bakanlarına on Ekim tarihli Moskova bildirgesinin insani amaçlı ateşkesi öngören hükümlerine harfiyen uyulması gerektiğini vurguladı. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı, AGİT Minsk grubu eş başkanlarının arabuluculuğuyla temel ilkelere dayalı barışçıl çözüme en kısa zamanda ulaşılması amacıyla esaslı müzakerelerin başlaması için Moskova'da varılan anlaşmanın önemi bir kez daha teyit edildi denildi. Acaba Ermenistan sözünde duracak mı? Geçen de aynı anlaşmayı yaptılar, daha yirmi dört saat geçmeden saldırdılar. Saldırma sebebi resmen dalga geçmek, yani Azerbaycan'ı kendilerine doğru tahrik etmek. Onlar nasıl sivilleri vuruyorsa Azerbaycan'ı da sivillere saldırması için uğraşıyorlar ve tahrik ediyorlar. Bunun sebebi Rusya'yı sahaya indirmeye çalışıyorlar. Öte yandan da dün Nahçıvan'a saldırarak da Türkiye'yi sahaya almaya çalışıyorlar. Yani Türkiye ile Rusya'yı karşı karşıya getirmeye çalışıyorlar.
Ya bunu yapamazlarsa Tovuz'a nasıl ki saldırıyorlar, yine saldıracaklar. Orada doğalgaz boru hattı var. Yani o bir tehditkar amaçlı saldırıyorlar. Yani Batı'ya diyorlar ki eğer siz bizim arkamızda durmazsanız, sahaya inmezseniz, Türkiye'ye karşı, Azerbaycan'a karşı yanımızda olmazsanız biz de doğalgaz boru hatlarına saldırırız ve siz mağdur olursunuz demek istiyorlar.